Ve küllerimden doğarak tekrar Midstein'deyim. Evet, iki kişi tam karşıma indi. M416 mı? UMP mi? Evet, atladı da. Silah mı bulamadın dostum? Neden atladın? Hemen atla çünkü. Lan. Ne seni öldüreyim de. Adamların tehlikeliye benziyor biliyor musun? Sıkıyor daha bana. Kaç kişiler? İki kişinin ayak izi var. Lan adamlar fight'ta, hemen yukarıya gitmem lazım. Üst katın soğuk tarafında. Çüş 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 üç çüş, ölmeyeceğim mi çüş? Oho. Evet, hafif makineli birisi var. Ulan bu kadar geç gelecektin, söyleseydik de can basardık be. Şimdi olmaz. Tamam, artık gelebilirsin. Dama gitti lan. Lan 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 lan. Son anda. Ulan kit de yok. Şunlarda kit var mıydı? Bir bakayım da. Tamam lan, iptal lan. İptala basıyoruz lan. Ulan kit de yok adamlarda. Neyse, burada tek tek basacağız. Bir canımızı toplayalım bakacağım. Evet, kimsin sen? Niye öyle sıkıyorsun? Şu anda neredesin? Bu evin arkasında.
Bot taklidi yapıyor galiba ama. Aha adam. Dur bebeğim dur. Üzgünüm. Üzgünüm dostum, üzgünüm. Buradan ben şurada bir AK görmüştüm ama. Allah. Bir tane zalim geliyor, zalim. Bir zalim, iki zalim, üç zalim, dört zalim. Şimdi sen zalim, ben de zalim. İkimiz de zalim. Evet, yavaş yavaş geliyor ama biz hızlı hızlı geleceğiz. Selamun aleyküm. Dur, bu bunun adamı değil lan. Bunlar beraber değildi. Sizin arkadaş gelecek mi beyefendi? Allah ne toplamış be. Lan 4x git. Uzun sen de git git git. Git gel. Sen de gel. Şimdi bunların adamı gelir galiba diye bekliyorum, ümit ediyorum. İç lan iç, hak ettin iç. Evet. Birisi uzaktan uzaktan geliyor. Geliyor, geliyor. Nerede?
Nerede lan? Neyse içeriye girdi. Artık bir önemi kalmadı. Evet gel baby. Ya da dur lan dur, sana bir film edeyim. Şimdi bak sana bir film. Lan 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 lan. Lan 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 lan. Evet lan bir tane daha var. Nerede? Aa! Oh, koş koş koş, hemen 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 can basmalıyım. Oo, o neydi be? Ulan nasıl bir şeydi burası? Ne yaptık lan burada? Oho, buraya gelen bir daha çıkamıyor. Çünkü BABBAYİ burada. Bu arkadaşlara da selam olsun. Bunlar galiba Türktü. Eğer bu videoyu izlerseniz lütfen kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Ulan bu evi karargah yaptım ha. Neyse alan da gelmiş. Hadi gidelim buradan, yeter. Artık burada yapacağımızı yaptık. Evet gidelim. Aha. Aha. Lan bir misafir var orada. Bir daha göster. Kımıl kımıl lan, hiç de yerinde durmuyor. Hadi lan alan geliyor, göster de gidelim ya. Lan! Lan! Çok acele ettim ya. Vallahi çok acele ettim. Adam da duvar arkası yaptı, bizi aldı. Çok acele ettim. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. 10 kill aldık ama win alamadık. Güzel ev fightlarına girdik. Güzel kapışmalara girdik. Ben çok eğlendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın.